Merhaba, bir Dekordelisi videosunda daha birlikteyiz. Bu videomuzda 50 metrekare teras kapatma projemizin 3. bölümünü izliyorsunuz şu anda. Projemize başlayalı henüz 12 gün oldu. 3. bölüm derken sanki çok uzun bir zaman diliminden bahsediyormuş gibi olabilirim. Fakat 12 günlük bir çalışmanın eseri bu. Teras kat çatısında yapmamız gereken bütün imalatları bitirdik. Kenet çatıyı bitirdik. Yağmur oluk borularını bitirdik. Dereleri bitirdik. Şömine bacamızı taktık. Üstte tamamen çalışmalarımız bitti. Ters tavanda ise komple taş yünümüzü döşedikten sonra alçıpan asma tavanlarımızı yaptık. LED ve spot aydınlatmalı asma tavanlarımızı da bitirdik. Şöminemiz bitmek üzere. Alçı sıva işlerimiz devam ediyor. Cam balkonlarımız bugün itibariyle geldi. Birazdan videonun ilerleyen zamanlarında izleyeceksiniz ve şu an görüyorsunuz cam balkon malzemelerimiz de yukarıda ve montaja başlanacak şu anda. Dediğim gibi şöminemiz tamamlanıyor. Elektrik alt tesisatımız tamamen döşendi. Çok hızlı bir şekilde çalışıyoruz. Çünkü değerli müşterimize ayın 12'si için söz vermiştik. Fakat daha bugün ayın 8'i olmasına rağmen bugün işimizi 4 gün öncesinden teslim edeceğiz inşallah kendilerine. Mutlu müşteriler listemize bir tanesini daha eklemenin mutluluğunu yaşıyoruz. Her şey çok güzel gidiyor. Bu teras kat kapatma projemizin sonuna gelmek üzereyiz. Son halini de yine YouTube kanalımızda sizlerle paylaşacağız. İletişim numaralarımızı arayarak bizden hızlı teklif alabilir ve keşif hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Web sitemizi mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, saygılar sunuyorum.